Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda aşı olmayanlarla alakalı bazı tedbirler gelebilir ve yasaklar, karantinalar devam edebilir açıklamaları gelirken konuyla alakalı profesörlerden de açıklamalar peş peşe gelmeye devam etmekte. Yapılan açıklamalarda bazı insanların aşıyı olmak istememesinden dolayı aşı olmak istemeyenler için yasal bir yaptırım elbette getirilemez denilirken buna karşıyım diyenlerin sayısı oldukça fazla. Olmak istemeyen zorla aşıyı getirilemez. Belki ama bilinçlendirmek için kampanyaların yapılabileceği düşünülebilir. Örneğin aşı olmak istemeyen olmaz ama o zaman restoranlara girmesin. Kalabalık toplantılara, konserlere de giremesin. Girişte HES kodunu, aşı karnesini gösterenler içeri alınabilsin. Bunu yapan ülkeler var. Bunu biz de tartışaraktan bir yola koyabiliriz. Açıklamaları gelirken konuyla alakalı Profesör Doktor Ersan Şen'den çok flash açıklamalar geldi. Ersan Şen, zorunlu aşıyı çıkarırsın. Dersin ki kardeşim tıbbi geçerli mazeretin olmamak kaydıyla eğer bu mazeretin yoksa bunu da yaptırımı şudur. Eğer sen aşı olmazsan 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl hapis cezası. Hatta ben zorunlu aşıyı gelir evinde, iş yerinde tatbik ederim. Bu gücün varsa yaparsın. Benim sıram geldiyse, ben aşıya gitmediysem, haklı bir mazeretim yoksa yaptırımın neyse tatbik edersin. O insanlara aşıyı mecbur edersin veya öyle bir gündem olur ki asker ve polis zoruyla evlerine, iş yerlerine girip o aşıyı yaparsın. Bu hayat her şey mümkün açıklamasını gerçekleştirdi. Profesör Doktor Ersan Şen, aşıyı zorla yaparsın, asker zoruyla, polis zoruyla evine, iş yerine gelerekten yaparsın açıklamalarını gerçekleştirmiş durumda. Siz bu açıklamalara katılıyor musunuz? Aşı olup olmamak insanın bir hakkı değil mi? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.